Bu videomuzda yazılım sırasında işlerimizi kolaylaştıran mantıksal yapıları işleyeceğiz. Modül kavramını işleyeceğiz ve son olarak da değişkenler, global ve yerel değişkenleri işleyeceğiz. İlk mantıksal yapımız doğrusal yapı. İşlemleri sırayla çalıştırır. Bu örnekte bakın akış şemasından kolayca görebilirsiniz. Klavyeden girilen iki sınav puanının aritmatik ortalamasını hesaplayan yapı görülmektedir ve bu işlemler burada sırayla yapılmaktadır. Doğrusal yapıda herhangi bir dallanma söz konusu değildir. Evet, sıradaki mantık yapısı karar yapısı. İki olasılıktan birini seçmek ve ona göre devam etmek için kullanılır. Evet, karar yapısının akış şemasına bakıldığında kullanılan şekil eşkenar dörtgen, yani baklava dilimi gibi düşünebiliriz. Karar yapılarında sözde kod olarak bakın karşımıza if çıkıyor. Demek ki ipucu olarak bize if'i kullanmamız gerektiğini söylüyor. Tabloda gördüğümüz sözde kod kavramı şu anlama geliyor. Gerçek koda yakın kod anlamında kullanılır. Aslında sahte kodlardır. Bize kod yazacağımız zaman yazmamız gereken kod hakkında ipucu verir diyeceğiz. Evet, bir başka mantıksal yapı döngüsel yapı. Bir dizi işlemi tekrarlamak için kullanılır diyeceğiz. Döngünün olduğu yeri gösteren şekil altıgendir. Döngünün geçtiği yerde kullanılacak olan kod sözde koda baktığımızda for döngüsü olduğunu görüyoruz. Başka döngülerde elbette var. While döngüsü gibi. Bu örnekte 20 kişilik bir sınıfın bir dersten sadece iki nota göre sınıfın ortalaması hesaplanacak. Burada bir döngü söz konusu. Döngünün gerçekleştiği animasyonu görüyorsunuz. Kırmızı çizgiyle başlıyor ve okla devam ediyor. Bu döngü sınıf mevcudu kadar tekrar edecek. Yani 20 defa tekrar edecek. Yani her bir öğrencinin notu hesaplanacak. Döngüyle ilgili konuşmaya devam edelim. Burada i eşittir 1 döngünün başlangıç değeri. Yani sınıf listesindeki birinci öğrenciyi anlatıyor. Yani birinci öğrencinin notları hesaplanacak.
Döngünün içindeki bir diğer duruma bakarsak i küçük eşit 20. Yani buradaki i bizim listedeki sıra numarasıydı. Sıra numarası 20'ye eşit olana kadar, yani sınıf mevcudunu tamamen bitirene kadar döngü devam edecek demektir. Döngü noktasında bir diğer bahsetmemiz gereken bölüm i artı artı. Bu i'yi 1 arttır demek. Yani sınıf listesini notları hesaplanırken birinci kişi, ardından i artı 1 yani ikinci kişiye geçecek. Ardından işte i artı 1 yani 2 artı 1 şeklinde döngü devam edecek. Evet, dördüncü mantıksal yapımız durumsal yapı. Bu karar yapısına benziyor. Yalnız farkı birden fazla karar söz konusu olduğunda bunun adı durumsal yapı oluyor. Durumsal yapının sözde koduna baktığımızda bize ipucu olarak switch case break komutunu kullanmayı önermiş. Buradaki akış şemasını incelediğimizde bakın haftanın günleri sayılarla eşleşmiş. 1 ile 7 arasındaki sayılarla. Bu duruma göre işte sayımız 1 olduğunda pazartesi yazacak. 2 olduğunda salı yazacak. 3 olduğunda çarşamba şeklinde devam edecek. Bu örnekte kullanıcı 3 sayısını girmiş. Bakın 3 girdiğinde çarşambanın sonuç olarak görüntülendiğini animasyonda da görüyorsunuz. Yine bu programda kullanıcı 1-7 arasında sayı girmek yerine başka bir değer girerse switch case'deki default seçeneği aktif olacak ve kullanıcıyı uyaracak 1-7 arasında sayı girmesi gerektiği yönünde. Yeni konu başlığımız modüller ve işlevleri. Modül kelime anlamı olarak parça, bölüm anlamına gelir. Peki yazılım alanında nasıl tanımlanır? Yazılımın bir veya daha fazla işlemini içeren parçası olarak tanımlanır diyeceğiz. Yazılım neden modüllere ayrılır? Çünkü programcının işlerini kolaylaştırmak için. Sadece bu değil, programcının yazılımda tek bir noktaya odaklanmasını sağlamak için büyük bir programla uğraşmak yerine küçük parçaları kontrol etmek daha kolay olduğu için modülleri kullanacağız. Evet, modül kavramına devam ediyoruz. Modülleri nerede oluşturuyorduk? Tabii ki etkileşim çizelgesinde, bunu unutmuyoruz. Modüllere ayırma işini doğru yapmamız gerekir. İşte bir yazılımda kullanılacak fonksiyonları kabaca modüllere ayırdığımızı düşünelim. Bu ayrımı yaparken birbiriyle uyumlu olan fonksiyonlar aynı modülde yer alması gerekir. Yani yapışkanlık özelliğinin olması gerekir. Yapışkanlık özelliğine az sonra değineceğiz zaten.
Modüllere ayırırken genel prensip şu. Bir değişiklik gerekiyorsa sadece bir yer değişmeli ve bunun için sadece bir sebebiniz olması gerekir. Önerilen bu. Aksi takdirde modüller birbirleriyle çok fazla ilişkili olur. Modülleri oluştururken üçüncü maddeye baktığımızda modülü oluştururken alakasız şeyler bir arada olmamalı diyoruz. Ki bu ne demek? Modül içinde olan şeyler birbiriyle alakalı olmalı, yani yapışık olmalı diyoruz. Buna uygun seçimler yapılması gerekiyor modül oluşturulurken. Ki modüller arasında durum ne? Modüllerin birbiriyle çok fazla bağlantıda olmasını istemiyoruz. Çünkü eğer böyle olursa yönetilmesi zor bir hal alır. 5. Modüller arasında tek sorumluluk prensibi olması gerekir. Yani SRP, Single Response Principle olarak geçiyor. Modüllerden iki önemli özellik beklenir. Biri kohezyon, diğeri ise coupling. Kohezyon bağlılık demek, yani yapışıklık. Kohezyonun tanımına baktığımızda, yani bağlılığın modül içindeki öğelerin birlikteliğini, yani bağımsız çalışabilme yeteneğini anlatır. Bir modülümüz diğer modüllerden ne kadar bağımsız çalışabilirse o kadar başarılı yapılandırılmış demektir. O zaman modüllerden yüksek kohezyon, yani high cohesion beklenir. Modüllerin bir diğer önemli özelliği coupling, yani birleşim. Bu da modüllerin birbiriyle olan bağlantısını ifade eder. Modüller arasındaki bağlantıda en az bağlantının yapılması tercih edilir. Bunu ise low coupling olarak isimlendireceğiz. Özetle verimli bir modül yapılandırması için yüksek kohezyon, yani high cohesion ve düşük coupling, yani low coupling özelliğinin olması beklenir. Çok sık kullanılan modül türlerine baktığımızda bir kontrol modülü, iki başlama modülü, üçüncü ise süreç modülü, son olarak da bitiş modülü çok sık kullanılan modül türleri arasındadır. Şimdi değişkenleri kullanıldıkları kapsama göre ikiye ayıracağız. Dar kapsamlı alanlarda kullanılan değişkenler yerel değişkenler olacak. Daha geniş kapsamlı alanlarda kullanılanlar ise global değişkenler olarak isimlendireceğiz. Yerel değişkenlere baktığımızda sadece tanımlandıkları modülde geçerli olan değişkenlerdir diyeceğiz. Tabii bu yerel değişkenleri diğer modüllerde kullanmak isterseniz bunun bir yöntemi var. O da şu, bu yerel değişkenleri parametre veya dönen değer olarak kullanmamız gerekir.
Global değişkenlere baktığımızda tüm modüllerde bu değişkenlerin geçerli olduğunu görüyoruz. Yani her modülde kullanılabiliyor. Ayrıca global değişkenler modüller arasında bağlantı kurulmak istendiğinde kullanılan değişkenlerdir. Şimdi yerel ve global değişkenleri şekille anlamaya çalışalım. Değişkenlerimiz yerel mi, global mi inceleyelim. İlk olarak ABC değişkenleri. Dikkat edersek ABC değişkenleri kontrol isimli modülde sadece geçerli. O yüzden ABC bizim için burada yerel değişkendir diyeceğiz. D ve E değişkenleri sadece modül 1'de geçerli olduğu için bunlar da yerel değişkendir diyeceğiz. Modül 2'de gördüğünüz AFG değişkenleri de yerel değişkendir. Çünkü sadece bu modülün içinde geçerli olduğu için. Evet, son olarak bakın kontrolde bir A değişkeni var. Bir de modül 2'de A değişkeni var. Peki bu iki A değişkeni, yani iki yerel A değişkeni aynı şey mi anlatıyor diye bir soru gelebilir. Hayır, bu iki A birbirinden haberi bile yok. Farklı şeyleri temsil eden değişkenler olabilir diyeceğiz. Bunu bir okulda farklı sınıflarda aynı isimli öğrencilerin bulunmasına benzetebiliriz. O iki öğrencinin aslında hiç birbiriyle ilgisi, ilişkisi yok diyoruz. Son olarak X, Y, Z değişkenlerine baktığımızda bunlar global değişken grubuna giriyor. Bu ne demek? Tüm modüllerde geçerli olması anlamına geliyor. Videolarımızı beğenmeyi ve videoda geçen sorularla ilgili cevapları yorumlara yazmayı unutmayın.